Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Arkadaşlar bugün şöyle beyaz, şöyle mördüm bordo arası bir rengimiz var. Yeşil ve sarı kullanarak çok güzel bir iğne oyası modeli göstereceğim inşallah, yapım aşamalarını ve fiyatını da söyleyeceğim inşallah Allah'ın izniyle. Arkadaşlar modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütününe getirirseniz bütün paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Her videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonu basmayı unutmayın. Değerli yorumlarınız varsa önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Şöyle alt zürafasını yaptım, modelimini hazırladım. Ara modelini şöyle fil dişi yapacağız İnşallah. Fil dişini yaptım. İpimi burada kopardım. bir, bir, iki, üç, dört, beş tane zürafa bıraktım ve altıncıya ipimi sabitledim. Şimdi bir tane üstün bir tane zürafa bırakıyorum. Şöyle boş bırakıyorum ve ikinciye atlayıp yuva yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yuva yaptım. Yuvamın içine tekrar geri dönüyorum. Şöyle iplerimi biraz daha geriye alayım. Şöyle pırpır yapıyorum. Bakın boyutuna. Çok kısa da değil, çok uzun da değil. Orta boy. Orta boydan biraz daha şey uzun olabilir yani. Onu diyeyim. Şöyle üç tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Aynı boyda. Şu üç tanesi aynı boyda olacak. Şöyle ve tekrar pırpır yapıyorum. Bu sefer bunu biraz daha şöyle uzun yapıyorum. Yanında bir tane daha uzun yapıyorum arkadaşlar. Aynı boyda uzun derken şu yaptığımız uzunun aynı boyunda olmasına dikkat edelim.
Ve yanında yine aynı şu boylarda üç tane yine pırpır yapacağım. Arkadaşlar yapmamı istediğiniz model varsa, videosunu çekmemi istediğiniz Instagram hesabımda da bana ulaştırabilirsiniz. Ayşe'nin El İşi Dünyası iki tane ile bitiyor. Açıklama kısmına zaten linkini bırakıyorum. Ve videolarımı beğeniyorsanız, bana destek olmak isterseniz sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşıp da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle üç tane de bu tarafta yaptım. Ve şimdi yeşil ipimi koparıyorum. Toplam sekiz tane pırpır yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle diğer ipim rengime geçiyorum. Şu ördüğüm rengime. İlk baştaki pırpırımıza sabitliyoruz. Ve bu ilk pırpırımızın içine şöyle bir tane tekrar batıp bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle küçük bir zürafa yapıyorum. Yandakine geçiyorum. Yine bir zürafa yapıyorum. Yandakine atlıyorum. Burada da bir zürafa yapıyorum. Ve üçüncü pırpırımızın tepesine yine iki kere doluyorum. Burada artırma yine yapıyorum arkadaşlar, bakın. Şöyle aynı pırpırın içine bir artırma yaptım ve şöyle dört tane zürafamız oldu. İlk artırdığımız zürafanın içine geri dönüyorum. İpimi geriye alıyorum. Ve tekrar şu arttırdığımız baştaki zürafanın içine tekrar geri batıyorum. Bir tane daha artırıyorum. Bir sağda bir solda artırma yapıyorum arkadaşlar.
Ve tekrar bunun içine artırma yapıyorum. Bir sağda bir solda artırma yapıyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Ve yine burada artırma yapıyorum arkadaşlar. yedi tane zürafamız olana kadar artırmamızı devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şöyle bunu yaptık. yedi tane zürafamız oldu. dört sıramız oldu. Ve şimdi ipimizi koparıp hemen yandaki şöyle o iki tane uzunu bırakıyoruz. Ve yine şu zürafamıza aynı şekilde şu kalan üç zürafam, zürafamıza aynı işlemi, burada yaptığımız işlemin aynısını şuna yap, bunlara yapıyoruz. Bu ikisini ortada bırakıyoruz. Bunu da yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bunları yaptım. Şu pırpırımın başına da üç tane beyaz pırpır yaptım. Yandakine geçtim. Aynı şekilde buna da üç tane beyaz pırpır yapacağım. Ve ipimi kesiyorum buradan. Beyaz iple işim bitiyor. Ve yine şöyle mürdüme geçiyorum. Şu pırpırla şöyle diğer beyaz pırpıra atıyorum. İpimi alttaki ipimi alıyorum, geri dönüyorum. Ve bunun yuvanın içine dört tane mürdüm rengimden pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ben bunun içine dört tane pırpır yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, bunu böyle bu şekil yaptım. Şimdi şurada yedi tane zürafamız vardı. bir, iki, üç ve ortada üç tane e, sağ, üç tane solda bırakıyoruz. Ve ortadaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Ve aynı zürafanın içine şimdi üç tane pırpır yapıyorum.
Ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şöyle modelim bu şekil, çok tatlı, çok güzel bir model. Ara modelini de böyle yaptım. Bakın şu e, fil dişlerin üstüne şu pırpırları yaptım. beş tane fil dişi bıraktım arada. Çünkü şurada da boşluk oluyor. Bu tarafta da olacağı için beş tane. Çok uzak olmasını istemediğim için bu şekilde yaptım arkadaşlar. Modelim çok güzel, çok tatlı bir model. Ve arkadaşlar bu modeli yetmiş beş seksen T L'ye yapabilirsiniz. Benim fikrim tabii ki bu. Siz istediğiniz fiyatta da verebilirsiniz. Sadece el emeğiniz, malzemeler karşı tarafla olmak şartıyla. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.